MOBİLCİYİZ Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle SAS 4 Zombie Assault oynuyoruz. Bu oyun yeni çıkmadı. Bayağıdır oynadığım bir oyun. Hemen play diyelim, başlayalım. Online oynayabiliyorsunuz. Single player oynayabiliyorsunuz. Multiplayer olarak da oynayabiliyorsunuz. 6 tane karakter açma şansınız var. İlk başta en az 2 tane. Sonra bir karakteri 20 yapınca bir yer daha açılıyor. Önce bir tane daha. Diğer iki yeri de parayla satın alıyorsunuz herhalde. Benim iki karakterim var. Biri healer, biri de tank. Healer'la girelim arkadaşlar. Healer doktor gibi bir şey. O diğeri de tank. Yani büyük ağır makineli. Bir de normal düz asker var. Damager. Kontrol böyle değişik arkadaşlar kampanyalar oluyor. Hemen bir multiplayer'a girelim. Oynayalım. Bakalım nasıl olacak. Quick match diyoruz. Ay çok kötü kötü yapıyorum ya. Durun. İnternetim hemen bir gelsin arkadaşlar. Geldi mi geldi. Evet, şimdi oyuncular. Üf ya, yani hiç sevmediğim bir harita bura. İlk harita. Nefret ediyorum, çok sıkıcı. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, bu Damager. Bu benim. Bu tank, bu da tank. Şu an aralarında en yüksek bu. Sonra ben. Sonra da diğerleri işte. Onlara bakmadım. Arkadaşlar kuş bakışı oynadığımız bir oyun. Zombiler geliyor. İşte makinalı tüfekler kuruyorsunuz. Saldırı yapıyorsunuz. Güzel bir oyun. Şu. Evet, başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu tarz. Aşağıdan silahlarım var. Mesela bu silahım alevli alevli mermi atıyor. Bu elektrik veriyor. Tabanca. Tabancanın mermisi sınırsız arkadaşlar. Diğerlerinki paralı. O yüzden ben tabancayı daha çok kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bitiyor bitiyor dolduruyor. Ben şimdi arkadaşlar bu haritada hep yaptığım bir şey yapacağım. Şöyle sur çekeceğim. Ya uf ya, hep boşa zaman kaybediyorum böyle. Ben saldıracağım. Arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğim. Bu oyunu oynayan arkadaşlar için. Oyunun sesini biraz kısalım. Şurada ve arkadaşlar şurada chase'ler oluyor. Sonra bomba kutuları oluyor. Değişik değişik şeyler oluyor. Burada arkadaşlar özel güçlerimiz var. Örneğin şu arkadaşın canı az değil mi? Ona şöyle çanta atıyorum. Sağlık çantası.
Ona sağlık vermiş oluyorum. Şu da bomba. Diğeri de bir bomba. Zombilere atıyoruz. Ama değişik bomba. İki tane bomba türümüz var. Belki başka vardır. Ben bilmiyorumdur. Bir tanesi düz bomba patlatıyor. Diğeri de donduruyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın şöyle gelmişken atıyorum buraya. Gördüğünüz gibi dondular arkadaşlar. Donmuşken çatır çatır dökülüyorlar zaten. Şu arkadaşa yardıma gideyim ben. Böyle gölge yaratıklar var arkadaşlar. Duvarların içinden geçebiliyorlar. Artık ben şu elektrik silahımı çıkarayım. Şöyle. Gördüğünüz gibi elektrik silahı bayağı güçlü. Bak gölge bana saldırıyor arkadaşlar. Tek attım. Bu silahı parayla almadım arkadaşlar. Case'lerden, sandıklardan çıktı. Bu arada arkadaşlar şu üst tepede bu silah daha güçlü. Bu düz bir makine tüfek. Buraya kurup saldırtabiliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tüfek yakıyor. Ah, kapılar kırılmış. Şurada sağlık çantası var. Guest 2000. Şu arkadaşın canı az. Bak gördüğünüz gibi arkadaşa sağlık attık. Almadı tabi. Ben alırım. Boşa gitmesin. Şurada büyük sağlık var. Aa, Cyro şey çıktı. Bundan çıktı arkadaşlar. Tepedeki özellik güçlerden. Arkadaşlar şu şekilde konuşabiliyoruz. Sağ üstte baloncuk var. İşte come here. Buraya gelin. İşte oyun bittikten sonra tek bir seçenek kalıyor. O da good game, iyi oyundu demek. Evet, sandıklar gelmemiş hala arkadaşlar. İşte help, thank you. Daha fazla konuşma eklenebilir. Mesela ben bazı canı al. Aha, Guest 2. Nerede o? Ölecek adam, ölecek. Nerede? Hop, dur attım. Şuraya bir bomba atarım. Ya yanlış yere attım ya. Bak şu Guest 2000 nerede? Ya kardeşim gel. Al. Gördüğünüz gibi arkadaşlar healer'lar var. İyi. Adamlar oyun hoşuna gittiği için açmış healer'ı. Oynamayı bilmiyor. Mal gibi ölüyorlar. Yani ölmeleri bir şey demiyorum. Ya healer'lık yapmıyorlar. Basın gidin ya. Bu kalkanlılar çok gıcık geliyor bana. Ya illa bu silahı çıkartayım değil mi? Böyle çatır çatır sizi çarpayım. Yok.
Bitmedi mi ya? Bitmedi mi ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bakalım sandıkla case gelmiş mi? Şuraya para gelmiş. Gelme lan. Aha. Şu oda açılmış arkadaşlar. Hemen gidelim. Orada sağlık çantası var. Onu alalım. Şurada da para var. Paralar arkadaşlar çok işimize yarıyor. Yani mermi alma konusunda, geliştirme konusunda çok işimize yarıyor. Ben böyle bol keseden mermi... Anam. Bekle, yardıma geliyorum. Ben de çarpan şeyden var. Baba bak şimdi. Oğlum alttaki kapı açık. Siz niye buradan geliyorsunuz ya? Embesil misiniz siz kardeşim? Bak şunu arkadaşlar işlemez. Niye? O elektrikli zombi. Hello. Sana da hello. Anam. Büyük canavar gelmiş arkadaşlar. Bittik biz. Neyse ben şunu alayım elime. Allah ne verdiyse. Buna alevli silah yaramaz arkadaşlar. Adam çünkü zaten alev. Lan sen kimsin lan? Bakın arkadaşlar şunu attım. Canı az olanlardan. Bu Guest 20 nerede ya? Heh. Geliyorum dur ya. Aziz Allah. Alın kardeşim, al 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 kardeşim. Ya adama bak ya. Sağlık çantasını almıyor. Alsana kardeşim. Geber bana ne. Görmüyorsun ki kardeşim. Bak bak bak, ölecek ölecek. Guest 20. Ya al şunu lan. Atamıyorum şu anda. Aha, gördüğünüz gibi arkadaşlar case çıktı. Bunları açıyoruz oyun bittikten sonra. Bitti büyük ihtimalle. Oyunların eli biraz uzun sürüyor. Tabi haritasına göre de değişebiliyor. Arkadaşlar. Ezan okunuyor. Güzel bir oyun yani arkadaşlar. Tavsiye ederim. Çok güzel vakit geçiriyorsunuz bununla. Uf, evet. Hemen case'ten neler çıktı bakalım. Ama şaşırdım. Bir tane case çıktı. Genelde birkaç tane case çıkıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açtık. Böyle bir silah geldi. Benim elimdeki silahlar buna 1500 basar. Bu yüzden şöyle sell diyoruz, satıyoruz. Evet, günlük şeylerimiz var, hediyelerimiz, Strongbox'larımız, case'lerimiz. Bu çok değişik bir silah ama özelliği yok. Bendeki buna 1000 basar. Ama satmayacağım arkadaşlar. Bu bir keep alayım ben bunu. Bir bekleteyim depoda.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Araya bir video girdi, reklam girdi. Böyle bir oyun arkadaşlar. Single player oynayabilirsiniz. Sadece tek başınıza, botlarla değil. İlk bölümden başlıyorsunuz. İşte Vision, Survivor, Zombie Pulse, VIP, Power Out. Bu da son bölüm arkadaşlar. Ama 12 level olmam lazım bunun için. Ben 11'im. 12 level olduğumda o videoyu birlikte çekelim arkadaşlar. Son bölüm videosunu. Master Hero diye bir şey var arkadaşlar. Burada işte mesela Gloves. Level 1. Sport. Sport. Evet. Arkadaşlar bir de şöyle skill'lerimiz var. İşte Body Armor. Play Great. Toughness. Medic skill'ler vardı. Bu SAS skill'ler. Asker yani. Ve medic skill'imiz var. İşte böyle güzel bir oyun. Contract arkadaş, bu da güzel. Mesela single player diyelim. Girmiyorum. Zombie Hood Boots var. Bu dünün oyunuydu. Pardon. Soldaki dünün oyunu. Sağdaki bugün gelmiş. İki oyunu ilk defa bir arada görüyorum. Başka tanıtacak bir şey var mı diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyunda 3 şey var. Class. İşte Tank, Healer, Damager. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenin. Yorum yapın. Abone olun. Bunları yapın. Benim hoşuma gidiyor. Ya ben videoyu bitiremiyorum böyle arkadaşlar. Videoyu beğenin. Abone olun. Yorum yapın. Arkadaşlarınızı çağırın. Ve hadi görüşürüz. Ya arkadaşlar çok saçma bir bitiriş oldu. Ya böyle şey olmaz olsun arkadaşlar ya. Çok saçma bitiriyorum. Durun 2 dakika düşünüp gel. Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun, paylaşın ve esen kalın.